Boncuk koş koş. Koş koş. Koş Boncuk koş. Koş kızım koş. Koş çabuk koş. Boncuk koş. Koş gel. Gel. Ne yapıyorsun burada? Yine araçları mı inceliyorsun Boncuk, gel. Gel. Aferin, iyi koştun. Değil mi kızım? Boncuk. Güzel koştun mu? Mamanı da yedin. Mama mı vereyim? Mama mı istiyorsun sen? He? Bir saniye. Gel. Gel. Mamanı yedin ama. Gel. Boncuk gel. Al. Gel. Boncuk dolanma etrafımda. Al. Gel. Hadi. Afiyet olsun Boncuk. Hadi ye. Karnın tok değil mi? Gel.